Hop hop başlı şey sakin.
Gel Mehmet Başar gel.
Ha, ne oldu? Rüyanda beni mi gördün?
Lan oğlum sen artık kadınların üstüne araba sürdürecek bir adam mı oldun?
Ne? Ne arabası? Ne diyorsun oğlum?
Yüz yüze vuruşmaya, yüz yüze gelmeye gücün yetmiyor da araba mı yolluyorsun üstümüze?
Bak sana samimi söylüyorum. Neyden bahsettiğine dair hiçbir fikrim yok. Ama şunu bil, ben kadınlara ve çocuklara dokunmam. Anladın?
Bugünkü şey senin icraatin değil mi?
Benim tek bir icraatım var. O da uyumaya çalışmak. Sayenizde ancak ilaçlarla uyuyabiliyorum.
Yemin et.
Yemin ederim lan!
E tamam. Hadi git yat o zaman.
Allah razı olsun. Ha bak ne diyeceğim. Sen bence yeni bir liste yap kendine. Anladın? Senin kafanı kesmek isteyen çok kişi var. Ve benim nefretim artık ilk üçe bile girmez. Senin başına ödül kondu. Haberin olsun.
Gel böyle gel.
Selamun aleyküm. Anlat bakalım. Kim yolladı seni?
Kimse. Kafam iyiydi, fark etmedim, kaçtım.
Direkt insanların üstüne sürmüşsün.
Görmedim dedim ya abi. Sonradan anlayınca da korktum kaçtım abi.
Asıl şimdi korkula.
Oğlum konuşsana lan.
Abi etme, gözünü seveyim abi, yalvarırım abi.
Kesik. İki tane çay söyle bize. Dört olsun. O da konuşacak ya. Seninkini de tazeledik, olur mu?
Tamam abi.
Anlat bakayım.
Ya ortak ben bunu Sado'nun yaptığını düşünmüyorum ya. Adam zaten manyak yani öyle bir şey yapmak istese çeker vurur seni, anladın mı? Neden üstüne araba sürsün ki? Çok yani mantıklı gelmiyor bana.
Ortağım ne yapayım ben şimdi? Bir de oturayım Sado'nun adına mı düşüneyim? Ya bunu mu bekliyorsun benden gerçekten?
Ne konuşuyorsunuz ortaklar?
Aman.
Ne oldu? Niye sustunuz?
Bir şey konuşmuyoruz. Sohbet ediyorduk.
Yine ne saklıyorsun acaba?
Tamam, yakalandık. Ben senin ne kadar güzel olduğunu anlatıyordum. Anlatırken kendim de kaybolmuşum.
Yarın fişekhanede buluşalım. Konu mühim. Sabah 9.
Midleri, bir parça kız.
Yarın fişekhanede buluşalım. Konu mühim. Sabah 9.
ხელოვნური ინტელექტით ცხოვრება უფრო ადვილია.
Bugün ne fark ettim biliyor musun? Belki de teyzemin işine geldi kendi kendime işkence etmem. Kimsesizliğimizi kullanıp iyilikle gebe bıraktı bizi.
Yani sen diyorsun ki şimdi o kadın bunların hepsini planladı mı başından beri?
Belki de konu para olunca.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bana bir aydınlanma geldi ya.
Nasıl?
Bu parayla insan ilişkisi gemiyle suyun ilişkisine benziyor.
Nasıl yani?
Şöyle yani, su eğer geminin dışındaysa gemiye yol olur. Ama içindeyse batırır gemiyi. İnsan da öyle. O para hırsı bir kere girdi mi içine var ya, yer bitirir insanı. Batırır olduğu yere.
Doğru, çok doğru.
Öyle vallahi.
Neyse boş ver şimdi Nermin'i. Annenin tutarlı bir hatırası var artık sende. Bilinmezlerle savaşmak zorunda değilsin.
Annemin Canı yetmemiş oğlunun büyüdüğünü görmeye. Hastalanıp erkenden bırakmış beni. Neyse. İyi geceler.
İyi geceler.
Ne var lan, ne var?
Yarın fişekhanede buluşalım. Konu mühim. Sabah 9.
Buluşalım bakalım. Çocuk adam. Al, geldim Mehmet Maçari. Buyur.
Senin ne işin var oğlum burada? Ha?
Lan oğlum gecenin bir saatinde sen bana mesaj atıp da buraya çağırmadın mı beni?
Sen kafayı mı yedin? Ben seni niye çağırayım buraya?
Bak, nerede o telefonum? Sen bana bir oyun oynuyorsun değil mi? Ne bu?
Allah'ım adım çıkmış 9'a inmiyor 8'e. Lan ben yapmadım diyorum, anlamıyor musun? Al bak.
E bunu da ben atmadım sana.
Nasıl sen atmadın?
Ben atmadım.
Selamun aleyküm.
Mehmet hayırdır? Niye çağırdın bizi buraya?
Kafayı yiyeceğim. Ben kimseyi çağırmadım buraya. Sen beni çağırmadın. Sen bana mesaj attın.
Lan mesaj atmışsın ya, sabah burada buluşacağız diye.
Aynı mesaj bana geldi. Ben atmadım.
Dört hedef de içeride.
Modi, Modi, sırala.
Tuzak. Tuzak.
Tavla. Kaç! Bas!
Bu bence sende durmalı.
Ne bu?
Azil'in annesi Mercan teyzenin intihar mektubu.
Azil'in annesi intihar etmedi.
Emin misin? Zavallı kadın Osman Maçari yüzünden intihar etmiş. Vallahi açık açık yazmış mektuba, biliyor musun? Azil'den saklamışlar. Yani herhalde duyarsa babasına düşman olur diye korktular.
Sende ne işi var bunun?
Bence en küçük derdin bu mektubun benim elime nasıl geçtiği olmalı. Azil senin hayatının aşkı, belki müstakbel eşin. Bu mektubu ona sen vermelisin.